Güzel. Arabası var, evi var. Soruyorsun nasılsın? Ya sürünüyoruz hocam ya. Sürünüyoruz. Ya ne sürünüyorsun? Kul elhamdülillah. Bir adama gittik. Trilyonluk mağazası var. Elbise mi dersin? Ne, her şey var. Abi dedim iş, iş, işler nasıl? Hocam perişan ya. Perişan hocam ya. İş yok. Zarardayım. Şikayet ediyor. Trilyonluk adam. Belki mağazası beş yüz metre. Geniş. Hocam iş yok, zarar ediyoruz şöyle böyle. Ya kul elhamdülillah ya. Kul elhamdülillah ya. Elhamidun. Cennete girenlerin ve hakkıyla Allah'a tevekkül edenlerin vasıfları hamd ederler. Fiddarrai ve serrai. Hem darlıkta hem bollukta. Bollukta. Elhamdülillah ya. Elhamdülillah. Ondan sonra es-saihun. Yani yönlerini sürekli Allah'a çevirenler. Bu ilim olabilir, cihat olabilir. Herhangi bir hayır olabilir. Yönleri sürekli Allah'a çevirmiş olanlar. Cihat yolunda, ilim yolunda ve buna benzer. Tamam mı? Er-râki'ûn. Rükû edenler. Namaz. Er-rükû. Allahu Ekber. Ama horoz gibi değil ha. Allahu Ekber, semi'allahu limen tıkır tıkır tıkır. Ne bu ya? Ne bu? Teravihte görüyoruz. Tak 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 tak. Kalıplaşmış şipşak ya. Ne bu? Yavaş yavaş. Teenni. Allahu Ekber. Sübhan Rabbiyel Azim. Sübhan Rabbiyel Azim. Sübhan Rabbiyel Azim. Şu ya. Adam Süpermen gibi. Tak tak tak. Ensesine bir tokat geçirecek. Gerçekten ha. Bu dindir ya. Bu dindir. Teravihe gittik bir yerde burada, bir camide burada. Jet imam. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ama ensesini bir geçireceksin böyle. Bu sözler bana yakışmaz ama gerçekten ya. Bunlara var ya anlayacağı dilde konuşmak lazım. Yavaş ya. Rükûtte tadili erken yok, sücudda yok. Kılma ya artık, kılma ya. Kılma. Rükû edeceksin hakkıyla. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl rükû ettiyse, çünkü sallu kemâ ra'aytumuni usalli, beni nasıl namaz kıldığımı gördüyseniz bu şekilde kılın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Horoz gibi değil. Tak tak tak. Zaten, zaten Allah Resulü diyor ki nice insanlar var namazlarından yorgunluktan başka bir şey almazlar diyor. O açıdan buna dikkat etmemiz gerekiyor. Er-râki'ûn. Ondan sonra es-sâcidûn. Secde edenler.
Es-sacidun. Tamam mı? Secde edenler. Dediğimiz gibi tadil erkana uygun bir şekilde. Vallahi kardeşlerim, dünyada secde etmeyenler ahirette cehennemin o kızgın ateşine secde edeceklerdir. Namaz kıl hocam, zamanım yok. Niye namaz kılmıyorsun? Hocam ya bırak ya, şu krallar bak ne yapıyor. Ya sen yapma. Bu fırsatı kaybetme. Dünyaya tekrar gelmeyeceksin.